Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar. Değerli takipçilerim. İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız bizler gezmeye çıktık arkadaşlar. İmle'nin oraya geldik. Kardelen ağlıyor iki gündür. Yine arkadaşlar gelmedik dün. İllere yattı depindi. Biz de bugün geldik gayrı.
Kafaya bak kız.
Bugün kucağı yaplayı da aldık. Ondan buraya geldik. Kardelen bizi görmedi mi üç günde özlüyor. İlle de geleceğim anneanne diyor. Ortalığı karıştıran hep sensin diyor. Dedem gelecek sen gelme on diyor. Bizler de böyle arkadaşlar.
Dün de öyle diyordu.
Sizler ne yaptınız? Nasılsınız? Ne işler görürsünüz? Emine de çerez getirdi, çay pişirdi, pasta nem yapmış ama karnımız tok. Yine de bir iki atıştırıyor. Takipçilerim gelin de çay içelim.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Biz misafirliğe geldik Gülpınar'a. Orada yeğenim var, onun evine geldik. Oturuyor. Sohbetimiz iyi.
Nereye konuşuyor?
Size de hayırlı sohbetler olsun.
Heh. Bitti.
Mıstık ne yiyorsun sen öyle? O ne? Şeker. Dişlerin ağrır, otur. Annen ne yaptı?
Bunun elindeki ne?
Şeker. Şuraya otur gel. Otur.
Dövme mi?
İyi. Neyi? Bakayım ona şekermiş. Otur hele. Ha bu nasıl iyiymiş.
Devam et kız.
Otur bakayım bir şuraya. Dökme otur. Otur.
On bir.
Otur ha. Otur çay neye dökülür de yana.
Hadi gel sen de konuş.
Hı. Ne yaptı annem? Pasta. Annem bilememiş ki yapmayı. Bildi mi? İyi. Böyle arkadaşlar hince hepsi lafı sohbeti unuttular. Kamera açıldı, sohbet bitti. Ay.
Niye bilsin, devam ederik daha azıcık sonra.
Ne yok?
Ha, anca geldik, anca oturuyor, anca sohbet başlıyor, daha çay içiyor.
Gına gına gına.
Çay saati.
Gına gına. Sana yakmadım anne. Sana da yakayım mı?
Geç.
Bayramdan bayrama yakarık biz.
Merhaba arkadaşlar. Anneannemin kanalına abone olun, like atmayı unutmayın.
Hoş geldin.
Sen yine.
Ben yemem, dişim sızılar.
Videonun on dört dakika mı atmıştık?
Çatayım mı?
on dört dakika mı olmuş?
O.
Kime? Meral mı? He.
Yok. Bak kırdım.
Aman lan dişin kırılır lan. Benim dişim yok bak.
Ha?
Bu da dökülüyor kız.
Elini al hala. <laughs> Elini alıver. Hangisi dökülüyor?
Bu tatlı.
He, elini al.
İrmik tatlısı mı?
Hı hı.
Karışık bir tatlı anne. <laughs>
Karışık mı? Nasıl kız?
He, ne bileyim irmikten farklı acık.
Çok tatlı.
Hmm, şerbeti biraz yoğun olmuş.
Hangi tatlı mı kardeşim? Hı?
İrmik tatlısını diyor.
Hmm.
İyi sen seven tatlıyı.
Yerim canım.
Sen irmiği seven. İyi. Onu bırak da.
Başka tatlıyı sevmem ki zaten bir irmik tatlısını severim.
Kara keki de seven ya.
Ne severim ne kek.
<laughs> He.
<laughs> Arkadaşlar kara yaptılar mı keki bu hiç yemiyor.
Kek de yani sos olunca sevmiyorlar.
Kalk oğlum.
Sosunu sevmiyor. Kekini değil de. Üstüne yağlıyorsunuz ya. O sosu sevmiyor.
Çikolata sosunu sevmiyor o zaman.
Çikolata sosunu. Onu sevmiyor.
Sade yaparsınız babama.
He ben diyorum her şey ama ondan yap. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Günaydın. Hayırlı sabahlar. İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız arkadaşlar kahvaltı yapıyor. Görümceyi akşam Eminegil'den gelirken orada bir video başlattıydık. Onda çay içtik. Videoyu da çekmedik başka. Görümceyi de buraya getirdik. Geri evine indirmedik. Biz de yattı. Yalnız ne uğrayacağım diye. Biz de yattık. Kahvaltı yapıyor şimdi de. Patates kızarttım. Yumurta haşladım. Allah ne verdiyse hazırladım. Onu yiyor arkadaşlar. Kahvaltımızı yapalım. Aksaray'a gidelim diyorduk. Akşam işte videonun devamını çekmedik arkadaşlar. Torunum ameliyat olmuş ibiş. Onda onu duyunca da çekmedik. Canımız istemedi. Şimdi de yoklamaya gideceğiz. Aksaray'a yanına işte akşam gitmedik. Ee, vakit geçtikten geldi duyduk. Ondan sonra da iyi dediler, ayıktı dediler. Ee, babası gil vardı yanında, amcası gil ne varmış. Bize de dememişler. Ameliyattan önce deselerdi biz de giderdik. Ondan sonra şimdi gideceğiz. Onda taburcu olmuş. Babası gile gidiyormuş. Gayrı sonra gideceğiz. İyiymiş. Allah'ıma çok şükürler olsun. Bütün hastalara Allah şifalar versin. Oraya düşürmesin, orasız da koymasın takipçilerim. Yine birimizi ağrıdı mı koşuyor oraya. Doktorlar buluyor çaresini yine. Biz otuz sene dursak bilemezdik ne diye.
İyi bakalım partele.
Sıra sende haydi.
Kardeleni getirdik akşam gelirken de. Emine ile Ayşe orada kaldı. Kardelen de biziyle geldi. Kardelen yenilir mi bizi görünce arkadaşlar? Bizden evvel biner arabaya. O kim takır diyen neden gelmedi? Yavaş. Havada yaz günü gibi arkadaşlar dışarı. Ama gece soğuk. Her zamanki dediğim gibi kıra bir metre. Zabana ahıra kalktım mı ellerim üşüyor. Bir de fırın yakıyorum bir yandan da fırın kızdırıyorum. Bir duman atıyorum mahalleye bir. <laughs> Mahalle hiç görünmüyor dumandan.
Konuş konuş aksa diyor.
Ben mi? Sen konuşacaksın.
Ben bulamıyorum ki lan.
Ben nasıl bulayım ya? İyi de bilemem.
Ben devamlı konuşuyorum ya.
Olsun.
Mütü'yü aramıyor mu seni hiç?
Hı hı.
İzlemiyor. Niye?
Ben boşladı aramayı.
Hmm.
Yorum da yazmayı başladı şu sıralar bayağı. Ne oluyorsa. Bazen yazıyor da.
Zamanı mı yok? Çalışıyor ya.
Çalışıyor ne olsun adam. Evin işi yemeğe, bir evin adamı ne olur? Yemeğiydi, evin işiydi. Çalışınca da hiç iş bitmez. Yine bir işi bitirdik mi oturuyor mesela biz. Kendi işimiz. Ya da yorulunca oturuyor. Çalışanlara da Allah yardımcısı olsun. Ee, mesela herkesin saati dolmayınca ilk sene oturtturur mu? Çapıya gidiyordun. Oturabiliyor muydun hiç durmadan? Anca bir yere çıkacağım şöyle on dönümün başına ya da üç dönümün başına varınca oturacaktın. Aynı herkesin işi öyle.
Bir yılda gitmedik. Ne yapalım?
Aman nasıl gideceğim gayrı?
Kısmet o kadar varmış.
Eski gittiklerine say.
otuz yedi sene gittik. Yirmiye beş yüz kuruş kan başladık. Azıcık da çalışmayanlar çalışsın.
Gayrı nasıl gideceğim?
Biz o sandık. Ülün kahri çekilmiyor. Sabahına şafak uykusu, akşamından dinek yok.
Aman biter. Allah devlete zeval vermesin. Bak.
İnci de Tayyip Baba veriyor, biz yiyor.
Vallahi Tayyip babamız veriyor sizlere yine de çok şükür. Ha itiyor. İtmese de itiyor.
Getiriyor, ucun kıyın, ucun kıyın getiriyor.
Yapacak bir şey yok. Bu önümüzde hap poşetleriyle oturuyor şöyle.
Aynen. İnci altı yaşında çocukta çıkıyor şeker. yetmiş altmış yaşından da çıkmaz mı? Derdi veren Allah dermanını da veriyor. Hemen de şeker var diye ölmeye yok. Yuduyor hapları, gelip geçinip gidiyor.
Vadem gitmeyince hiç ölemem yani. Vadem gidecek öyle. Bu an ölüyorum diysen bu an ölmem, yarın ölüyorum diysen yarın ölmem. Vade itecek. Allah'ın emri işleyecek ondan sonra. Ama giden gelmiyor. Oturalım bakalım. Bak hele. Anama on sekiz sene oldu.
Estağfurullah.
Vallahi.
Benim anama kaç oldu ya? on dört.
on sekiz sene oldu bu anneme. Ay, bu ayın bir, birinci ayın on üçünde on dokuza girecek.
Benim anama da on dört bitti, on beşe gidiyor. Babama da on yedi sene mi olacak? Arası iki ya, iki sene.
He ya. Kız bu tam nereden geliyor kız?
Aşağı gitmiş.
Kardeşim deden sanki buradan göremem mi de ta aşağı gittim. Olsa zaten arabası olur.
Gelmiş.
Gelmiş mi? Niye çağırmadın ya?
Çağırdı.
Çay soğuyor diyeydi. Ne iş koruyormuş?
Gelin çay içelim, gelin günaydınlar olsun. Herkes mi duyar?
Herkes mi duyar? Herkes duyacak tabii. Kim duymayacak? İzleyenler duyar. İzlemeyenler duymaz.
Kırılmaz ki ya.
Şu çatal bu.
Siniye vur, çatala vur.
Şu biberleri ver dedene.
Al. Fırın sönmüş mü? Duman kesilmiş mi?
Vallahi tütüyor dışarıda da sen burayı çok dumanladın ya.
Vallahi hep eve geliyor ha dumanla. Bak kapıya bu yanına.
Sağa sola gidiyor, keşke eve gelse. Adamlar rahatsız olur sonra.
E ne olayım canım?
Bu karın onun neyse şey çekiyor. Bu karın onunla hiç yardım vermiyorlarmış.
Vallahi mahallede duman istemeyen adam çörek gitmeyecek o zaman. Anca fırın yanarsa duman olur. O yarın böyle tutmaz ki. İnce şunu şeyle yaptığımızdan tutuyor. Yani sarı saman karalı tutuyor.
Sarı saman tutuyor karalığını.
O yarın yaktık mı odun, a şeyi hızlı yanıverecek. Yanarken hiç tütünü yok ki.
Orada bazı nereye bazılayacağım?
Bu önünde yer yaptırdık ya.
Dört köşe olan uzun gibi.
He. Yarısına çörek atacak onun fırının böğründen tarafa. Şu yanına da bazı tutacak.
He.
Bıçak getirmedin mi?
Yağlayıcı da dibinde oturacak şeyin.
Hı?
Var var.
Niye bunlar soğuk ya?
Soğuk değil lan, soğudu.
Soğudu.
Sen gelene kadar sen gelmedin. Birini getiriyorum, birini diyorum, öyle diyorum da bir saat düşünüyorum ne koyacağım diye. Kahanem kalmamış. İbiş taburcu olmuş.
Nerede yani?
Babası götürmüş.
Hmm. Nereye gideceğiniz mi?
Yok. Gelince gider.
Geldi geldi.
Bura gelince bura gidilir.
Evet canım.
Orada ne olur? Belki Fadime'ler gelinden geri gelir. Bu böyle yiyorum da acı değil. Bir yandan da korkuyorum.
Bana bir tane acı geldi.
Ne, dokanıyor bana, hemen yemeyeyim ben acını.
Midene mi dokunuyor?
Kayfe de dokanıyor.
Kaybı mı?
Kaynayıp geliyor, yakıyor.
Tereyağı getirmedin mi?
Tereyağı açıkta yoğmuş.
Ömer Ömer.
Ben onu yeme, yemem ben ya onu.
Yoğmuş.
Ömer mi?
Ne?
Yoğmuş tereyağı açıkta.
Yok mu?
Hmm, donmuş. Siz yoksunuz diye çıkarmıyorum. Kimse kahvaltı yapmıyor. Ben yapmayın, bunlar dolmuyor. Bozuluyor.
Böylece.
Zaten küçücük çıkarıyorum ama kimse olmadığından ben zaten kahvaltı yapmam, hazırlamam hiç. Tek olsun, tek olunca istemiyorum canım zaten de. Pek yiyesim olmuyor. İki elma neyim atıştırıyorum, geçip gidiyor. Dün üçü alamaş gözlerime müt, kirpiklerime mütmüş herhalde kaşlarıma ne. Okulu verince fırından. Gözlerim yapışıyor. Bir havize ütüldü, bir de ben.
Kalkırdı mı?
Hızlı yanarken terzi atıverdiydik. Yo, alamaş etti. Hızlı yanıyordu o sırada.
Bir hafta böyle tütsülü mahalle. Üvezneye kalmaz. <laughs> Ne üvez kalır ne sinek dumandan. Neyse takipçilerim, biz kahvaltımızı yapalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı günler.